Güneşli bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz uyandık. Hava güzel, biraz parçalı bulutlu ama yine de çok güzel bir güneş var. Yatak odasının camını açtım. Kızıyorsunuz bana açma diye ama fazla tutmayacağım. Bir on on beş dakika o kadar ki e, evin yani temiz hava girsin. Onun dışında çamaşırla güne başladık. Gördünüz zaten ve Yaren'e bir şeyler hazırladım. O karnını doyuruyor. Bense yemek istemiyorum. Şöyle bir tane kefir. Kefir de fazla içme demiştiniz. Bebeğe zararlı. Fazla içmiyorum. Günde bir, bilemediniz iki defa içiyorum. Ee, o yüzden şimdi bir tane bundan içeceğim ve güne başlayacağım. Şimdi buralar fazla dağınık değil. O tencere dolaba girecek. Onun dışında bir şey yok. Ortalığımı topladım ama sadece süpürülecek. Biliyorsunuz sabah kalktığım zaman ilk işim toplamak oluyor buraları. Gerçi herkesin öyle de. Şurada Yaren biraz oynadı sabah. Onları toplarım şimdi. Ondan sonra hemen evi süpüreceğim. Hadi anneciğim ye hadi. O da kefir istedi. Ona da bir tane açtım. Hadi bir tanem. Karnını doyur. Daha sonra bak Osman'a gideceğiz.
Ay bu çok güzel değil ki.
Neden? E ben biliyorum senin içmeyeceğini.
Ben çünkü dolaptan
<clears throat> Tamam, ben sana başka bir şey vereceğim. Hadi. Bugün çok çok iyiyim. Düne, düne göre de çok iyiyim. Hiçbir şeyim kalmadı çok şükür. O yüzden dün söylemiştim. İyi olursam amcamın kızına gideceğiz. Şahin işte şu an on buçuk, on bir buçuk şey on iki buçuk gibi götürecek. Yani bugün gideceğim. Onları da göreceğim. Bayağıdır görmüyorum. Burada da şöyle toparladım. Dediğim gibi sadece bu tarafı açtım. Bu tarafı açmadım cereyan yapmasın diye. Buradan bir hava girsin yeterli. Öyle canlarım. Neyse ben şimdi geçeyim. Evimi de süpüreyim. Ondan sonra mutfakta dün Allah'tan Yaren'in çorbası çok az kalmıştı. Ve dışarıda unutmuşum. Onu şey yapacağım. Bozulmuştur. Çünkü sabaha kadar klima çalışıyordu. Buraları bir elden geçiririm. Ondan sonra cima hazırlık hazırlığımıza geçeriz. Ve gideriz.
Görüş ver.
Ruj mu vereyim? Kızım. Kızım. Teyzoşlar görsün sen ne kadar tatlı bir kız oldun. Dön bakayım.
Ah dur.
Yaren'in üstünü giydirdim. Karnını doyurdum. Saçlarını toparladım. Buraya gel bak, orada demir var. Görmüyor teyzoşlar.
Güneşin oraya çık, orada daha güzel gözükürsün.
Tamam tamam ancak pişmiş.
Kızım toplama, pis onlar.
Anne pis değil.
Ha.
Burayı yıka sen yıka.
Tamam vereyim. Allah, elime versen olmazdı değil mi kızım?
Tamam gözüm uzakta.
Ha, tamam güneşe git şimdi, teyzoşlar görsün seni.
Ha tamam sıkıntı.
Hmm. Tavşanlarını da arkaya taktık. Saçları da bayağı uzadı maşallah. Bak bak buraya bak. Tabii ki giderken o çizmeleri giymeyeceğiz. Tamam mı bir tanem? Tamam. Üstümüz güzel bir ayakkabı giyeceğiz.
Nereye gideceğiz?
Üstümüze de mont giyeceğiz. Gideceğiz, tamam mı?
Ha.
Akşam saçlarımı yıkamıştım. Şuraya bakın.
Evet biz.
<laughs> Şimdi evet şimdi şey yapacağım.
Biz de. Ben de kalmıştım değil mi?
Ee, evi, banyoyu hep süpürdüm. Bu arada hala pijamada geziyorum. Sadece yelek giydim o kadar. Şey evi, banyoyu hallettim. Ama süpürgeyi ortalıkta bıraktım. Niye bıraktım? Çünkü saçlarımı düzleştireceğim. Bakın. Kıvırcık kıvırcık olmuşum. Ee, bir de iki adet yumurta koydum kendime. Ee, kahvaltı yapmadım ya. En azından iki tane yumurta yerim. O bari tutar yani, yumurta tok tutuyor ya. Canım da bir şey yemek istemiyor ya. Ee, bir kefirle de tabii ki olacak gibi değil. O yüzden iki adet yumurta koydum. O haşlansın. Ben şimdi gideyim saçlarımı düzleştireyim. <laughs> Allah'ım kıvırcık da hiç yakışmıyor ya. Bakar mısınız? Saçlarımı halledeyim. Saatlerimiz on bir buçuk oldu. Ee, çamaşırıma bakayım ne durumda.
Anne Osman'a gidelim.
Evet Osman'a gideceğiz zaten. Hazırlanayım ben, tamam mı? Ondan sonracığıma çamaşırlarımı asarım. Ee, en son banyoyu da süpürürüm tekrardan. Ve gideriz. Neyse ben şimdi banyoya geçeyim. Saçlarımı düzleştireyim. Yumurtalarım da haşlanmaya başlamışlar bile. Kivircik verildi. Yumurtalarım haşlandı. Şöyle yanına da iki adet patates şey patates. iki adet salatalık doğradım ve kahvaltı tabağım. İnanın bunu bile, bu bile şu an gözümde büyüyor ama mecbur yiyeceğim işte. Şimdi e, ben saçlarımı düzleştirdim. Altımdaki eşortmana bakmayın. Sadece onu değiştireceğim. Üstümü de giyindim. Saçlarımı sabahki kıvırcıktan eser kalmadı. Bunu da dediğim gibi giydim. Sadece eşortmanımı değiştireceğim. O kadar. Şimdi bir karnımı doyurayım. Ondan sonra makinem durdu. Makinemi de çamaşırları asayım. Ve
Anne ya ben çektim bunu.
ne?
Bunu çek.
Tamam. Çamaşırlarımı asayım. Ondan sonra Şahin'i ararım. Artık gelir götürür. Saat on iki oldu. Anca gidene kadar da on iki buçuk olur. Hazır hava güneşliyken gidelim, gece kalmayalım. Evet.
Aç.
Yaren Hanım poşetle bekliyor ve teyzeleri. Bir saniye anneciğim. O kadar güzel giydirmiştim ki ama benim yaramaz kızım ruj falan. Anladınız yani. Tut poşeti hadi.
Hayır.
Tut. Dur gösterelim dur.
Sen tut.
Dur.
Göster.
Göstereyim mi?
Evet.
Tamam. Efendim. Bak nene çantanı getiriyor. Şöyle Osman'a bir şeyler hazırladım. Markete girmeyeceğim. Bunları götüreyim çocuğa, öyle boş gitmeyeyim. Şimdi bunları poşete koyalım. Daha sonra çıkalım. Şahin'i aradım ne zaman bırakırsın diye. O da yarım saat işim var dedi. Ee, on iki buçuk. Bir gibi gelir bırakırım dedi. Bir yere gidiyormuş araba şeyle, traktörle bir malzeme falan taşıyormuş. Bağırma anneciğim. <clears throat> Onu halledeyim dedi. Gelir bırakırım. Biz de hazırlanmıştık ama keşke daha önce arasaydım. Tam böyle gideceğim zaman aradım. Onun da işi varmış. Ama olsun, yarım saat sonra gideriz. Yaren'in üstünü tekrar değiştirdim. Gel bakayım. Gel. Teyze hoşlar görsün seni, gel. Evet şöyle. Kırmızı takıldık kızımla bugün teyze hoşları. Çünkü benim kızım yaramazlık yaptı. Rujları almış, sürmüş her yerine. Hadi dön bakayım, tavşanlarını da görsün teyze hoşlar. Burada da iki tane tavşanımız var. Yani yarım saat daha evdeyiz. O poşeti getir bak, orada kedi falan şey yapar. Getir. Osman'a bir şeyler koydum. Ee, daha şeyimi, eşortmanımı çıkarmadım. Şurada biraz oturacağım. Ondan sonra başınızı döndürdüm değil mi?
Anne oturma, Osmanlılar'da oturacağız.
Ondan sonra güneş de kaçtı. Ha?
Osmanlılar'da.
Tamam, babayı bekliyoruz ama baba dedi ki bir işim var yarım saat. <clears throat> Gitmeden önce hemen.
Babam gelmiyor değil mi ya?
Evet ya, bu baban gelmiyor ya. Gelmiyor bu baban. Bak. Ne oldu?
Pişirkim geldi.
Evet biliyorum çünkü. Hadi gel, hadi gel, koş koş hadi. Hadi koş. Geliyorum. Şimdi bir yarım saat daha oturalım. Ondan sonra artık amcamın kızında inşallah görüşürüz. Malzemeleri aldık. Şöyle bu tripodu da amcamın kızına götüreceğim. Ona büyük lazımmış. O da bana küçük almış. Şöyle.
Ya ben onu tutayım.
Çok ağır kızım. Hadi ayakkabılarını da değiştirdik Yaren'in. Hadi hadi. Şahin meğersem malzemeleri buraya taşıyacakmış. Onu da şimdi gösteririm. Balkon korkulukları. Hadi koş babaya. Koş koş koş. Ne dedin şimdi, bunlar ne oluyor?
Ne?
Bu demirler.
Balkon koltuğu.
Ha. Hayır, babaya götür ver.
Gel, gel yarın hadi gidelim.
E, güzelmiş ya. Parlak.
Hadi gel.
Bence güzel yani, sen beğenmemişsin. Ama şey, sudan paslanır mı ama?
Alüminyum paslanır.
Güzel, parlak. Neyse gidelim bakalım.
Anne ya.
Hı.
Yaren sıkı tutun.
Abi şu arabaya bak.
Pantolon.
Şuraya bak baba. Baba şu arabaya ne oluyor?
Yağmur geliyor yani.
<laughs> Bir şey olmaz gelsene.
Bir şey olmaz mı?
Yağmur geliyor diyorum, o da bir şey olmaz diyor.
Sen silsene. Sil.
Silemem ki kızı.
Baba. Orada biraz silme var mı?
Biz eve geldik. Saat şu an tam altı. Kemerde hiçbir şey çekmedim. İnanın telefonu bile elime almadım. Ee, sadece yolda giderken öyle bir şeyler çektim. O kadar. Ee, amcamın kızına gittik, oturduk. Sağ olsun bayağı bir şeyler hazırlamıştı. Bundan birkaç gün önce şöyle e, Instagram'da şey yapmıştı. E, ciğer, ciğer kızartmıştı. Bir de işte soğan salatası falan yapmıştı. Ben dedim ki aa dedim e, çok dedim yani e, canım şu an o kadar dedim ciğer çekti ki dedim. Efendim bir tanem. O da e, neyse gelirsen dedi mutlaka dedi bana dedi söyle dedi yapacağım dedi. Ben de dün akşam sana geliyorum dedim, ciğerlerim hazır olsun dedim. Öyle bir e, gülerek tabii ki şakasına şey yapmıştım. Sağ olsun gittim, hem onu yapmış hem soğan salatası yapmış hem değişik iki üç e, salata yapmış, pasta yapmış. Bayağı bir şeyler yapmıştı. Efendim. Neyse yarene bakıp anlayacağınız e, gerçekten sağ olsun yapmıştı.
Yani
Oturduk, yedik, içtik. Ondan sonra hava güzeldi. Öyle bir çıktık. E, kemere biraz dolandık ama dediğim gibi bir şey çekmek istemedim. Hem Yaren yanımdaydı, arabasını falan almamıştım. Hem onun elini tutuyordum. Bir de sonra Defacto'ya uğradım. Ee, bir şeylere bakayım dedim. Birkaç bir şey aldım. Onları şimdi sizlere gösteririm. Daha sonra da artık dinlenme moduna geçeriz. Bir tane ayakkabı aldım. Çok e, tabii birazdan gösterecektim ama tabii dayanamayacağım. E, çok istiyordum ama ayakta nasıl durur diye e, şey yapamıyordum. Acaba nasıl durur falan diye düşünüyordum. E, mankenin ayağında gördüm. Dedim ki amcamın kızına baksana dedim ne kadar güzel. Abla dedi denesene dedi, belki de olur. Şöyle ben de e, tabii buradan şu an çirkin gözüküyor olabilir ama ayakta çok güzel duruyor. E, biz de biraz şey yakında Diyarbakır'a gideceğimiz için giderken orada giyerim dedim. Geliyorum bir tanem. Neyse şimdi ben gideyim. Sizlere aldığımı denemeli mi çekelim? Evet. Bence de bugün değişik bir video olsun. Denemeli e, alışveriş videosu çekelim. E, ondan sonra ha bir de e, amcamın kızından çıktık. Şöyle bir İşte yürüyorduk. Yaren eczanede vitaminli böyle şekerler gördüm. Girdim onu almak için. Ondan sonra çocuk aniden gitti emzik. E, hatta amcamın kızıyla şaşırdık. Emziğe yapıştı. Tabii ki renk ne olabilir? Mavi. Emzik anneciğim diyorum bak bilmiyoruz bari öyle bir renk alalım ki yani cinsiyet belli değil. Ee, anlatamıyorsun da çocuğa. Yani yeşille böyle bir renk alayım ki diyorum yani yeşil beyaz olur ikili böyle e, emzik. Yeşil beyaz olur işte gri beyaz olur yani öyle bir şey alalım ki kıza da erkeğe de kullanalım. Yok çocuk gitti. Göstereyim mi? Çocuk gitti. Şöyle Chicco markasının e, <laughs> köpekli bir gri mavi emzik. Bilmiyorum gitti bunu aldı. İkna da edemedik. Gerçi kız olsa da fark etmez yani sonuçta emzik emziktir inşallah alır. Yaren çünkü emziği almamıştı. Yani tutmamıştı ağzında. Ama bunu inşallah pandamız alır. Şöyle biri grili, biri mavili, kelebekli emzik. Fiyatı pahalıydı ya. Baya, acaba markasından dolayı mı? Şuna yüz lira ödedim. Düşünün kasaya geldim. Ve şok olduk amcamın kızıyla. Ben daha değişik bir şey Yaren'in eline vermeye çalıştım. Öyle yeşilli, beyazlı. Onu istemedi. Ama onun markası daha farklıydı ama fiyatını sormadım. Ee, bu da şeyle, o şekerle bu yüz yirmi lira tuttu. Yani şekere yirmi lira desek bu da yüz T L. Bence çok pahalı ya. Gereksiz pahalı yani. Ne bileyim. Neyse, İnşallah alır da yüz liram da boşuna gitmemiş olur. Neyse ben şimdi geçiyorum. Alışverişimizi çekelim. üç dakika konuştum bile. Bakalım neler almışız. Acil acil böyle acele acele aldım aldım çıktım valla. Evet ben bütün kıyafetlerimi denedim. Ee, önce böyle hem deneyeyim hem çekeyim öyle çok uzun olur diyerekten. Ee, hepsini denedim. Gösterdiklerimi yan şuraya bir yerlere videolarını koyacağım. Oradan da siz de izlersiniz nasıl durmuş. Ee, öncelikle şu tişörtle başlayacağım ve bu tişört üstümde kalsın, çıkarmayacağım. Daha sonra tabii ki makine atacağım ama şimdi video çektiğim sürede üstümde olsun. Dediğim gibi şöyle sade bir tişört. Şuraya yanına bir yere videosunu ekleyeceğim. Ve fiyatını, fiyatlarını söyleyeyim mi diye bilemedim ama yine de neyse söyleyeyim. Sizlere de belki fikir olur.
Düşürmüşüm.
Ha?
Düşürmüşüm.
Tamam ben toplarım sonra.
Ben topluyorum.
Ee, bu arada bu bütün aldıklarım Defacto'dan, tamam bir tanem. Bunun fiyatı kırk liraymış. Yani şöyle düz şöyle bir hamilelikte giyeceğim tişört. Zaten hamile bölümünden almıştım. Yani tişört. Geçelim şimdi ikinciye.
İkinci şeyimiz de düz şöyle siyah tişört. Ben tişörtleri zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz. Sürekli evde de giyiyorum. Bu da aynı. Şöyle kırk lira, otuz dokuz doksan. Şöyle. Bunu da hamilelik reyonundan aldım. Normalde tişörtler var. Şimdi bir tane tişört göstereceğim size. Normalde tişörtler var ama e, bunlar şimdi hamilelik olduğu için daha geniş. Hem e, göbek kısmı geniş hem de kendi şeyi, nasıl desem, nasıl diyor, desem ya şimdi aklıma da gelmez. Yani geniş bir kalıba sahip. Ama şimdi üçüncü bir tişört göstereceğim. Onu normal reyondan aldım. O biraz zaten videoda da göreceksiniz. Şuraya kadar kısa. Ben yani oraya kadar değil de şuraya kadar en azından yani göbeğimi kapatıyor ama ben de o tarz şeyi sevmiyorum.
Ben kendi çadırıma gidiyorum ben.
Ne kızım?
Bunu götür.
Tamam bir tane.
Ama haberlerim var.
Ne?
Hepsini götürsünler.
Ha sen kendin al hepsini girdir şeye çadıra hadi.
Ben kendim.
Anneciğim bak benim işim var. Yani bunlar hamilelik reyonundan olduğu için e, kalıpları geniş. Bunun da yana e, videosunu eklerim. Zaten düz sade tişört. Fiyatı bunun da kırk lira. Daha sonra ha şu tişört değil mi? Şöyle mesela bu tişörtü ben normal reyondan aldım. Şöyle gri renginde, bakın şeyi ölçü olarak da çok kısa. Ve ne bileyim bunu mesela evde giyerim. Genelde ben bunları e, ne anneciğim?
Anne telefonu aç. Telefonu da.
Ya yani neden ben video çektiğim zaman sen başlıyorsun bir tanem? Neden o zaman senin bütün sıkıntıların başlıyor ki ben anlamıyorum.
Anne gitti.
Al. Al bir tanem. Kapatma. Yaren'in şeyleri bitmiyor. Yani bunu normal reyondan aldım ve büyük ihtimal bunu evde giyerim. Diyarbakır'a götürmem. Ben bu aldıklarımı genelde orada giyebilmek için aldım. Biliyorsunuz bir sekiz gün sonra inşallah Diyarbakır'a gitmiş olacağız annem ben Yaren. Orada giyebilirim diye rahat şeyler aldım. Yani bunu artık evde bırakırım. Fiyatı da bunun otuz T L'ymiş. Şöyle gri bir tişört. Şurada da yaka detayı var. Ee, devam ediyoruz. Şu muydu? Evet. Ee, bu düz sweat siyah ama kollarına bayıldım. Şöyle e, dantel mi desem ama çok güzel, böyle delikli delikli elde çok, yani giydiğin zaman üstünde çok güzel duruyor. Buna bayıldım. Ee, şuraları volanlı ve e, şey detaylı.
Çiçek detaylı ama güpür gibi bir şey işte. Yani düz olmasına rağmen o kolları biraz şey katıyor. Ve buna gerçekten bayıldım. Çok güzel duruyor üstünde de. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan, yani altmış lira. Evet. Devam ediyoruz. Daha sonra şöyle bir tane Mickey Mouse'lu. Bunu da hamilelik bölümünden aldım. O dantel şey vardı ya. Onu da hamilelik reyonundan almıştım. Bunu da aynı şekilde. O yüzden böyle kalıpları e, geniş. Şöyle e, Mickey Mouse'umuz var. Fiyatı da seksen lira. Şöyle. Nedense hamilelik e, reyonu daha fazla, yani daha pahalı diğerine göre. Ben de anlamadım ama. Şöyle bir tane sivit seksen lira. Bu da mesela bayağı bir kapatıyor. Bunu da rahatlıkla peşimden götürebilirim. Zaten valizimizi toplarken hep beraber inşallah onu da yaparız.
Anne bir şey oldu.
Ne oldu?
Elektrikler kapandı.
Elektrikler kapandı, geri geldi hemen. Daha sonra şöyle bir elbise aldım. Bunu da çok beğendim ve bu da hamilelik şeyinden değil, normal reyondandı. Şöyle e, kumaşı asla terletmeyecek, yakmayacak bir kumaştan. Şurası yaka kısmı biraz şey açık gibi ama zaten ben atlet giydiğim için siyah bir atletle pek de şey olmaz ama boyu şeyi gayet de güzel oldu. O aldığım ayakkabılarla da çok güzel oldu. Şuralara bir yere bırakırım videosunu. Sizler de görürsünüz. Buradan belki pek de bir şey anlaşılmıyor ama üstüme giydiğim zaman gerçekten sevdim. Ve son olarak gerçekten e, bu arada ben bu alışverişlerin hiçbirini denememiştim. Yani öyle bir huyum yok, yani deneyip alma gibi bir huyum yok. Zaten acelem vardı. Şahin aramıştı, yola çıktım, geliyorum hazır ol diye. Ben de iki dakikada hemen Defacto'ya girdim. Bunları belki bile yani e, düşünün kasada daha fazla beklemişimdir. Bunları belki bir on dakikada seçtim. Kasada da daha fazla durdum. Yani toplamda yirmi yirmi beş dakikada ben bunları alıp çıktım. Şu elbise aldım ama eve gelirken yani belki olmaz, çok büyük olur dedim. Veya işte ne bileyim şey olmaz, fazla beğenmem belki dedim ama bu aldıklarımın parçasının içinde yemin ederim en sevdiğim bu oldu. O kadar güzel durdu ki şimdi buradan size belki tuhaf <laughs> gelebilir ama videoda gördüğünüz zaman gerçekten çok güzel. Ben bayıldım. Hatta şöyle bir <laughs> kombin bile yaptım.
Diyarbakır'a giderken belki bunu bile giyebilirim. Ee, tabii ki de şu ayakkabılarımla beraber yani şöyle bir kombin yaparız. Üstüne de tabii ki montumu giyerim. Ama elbiseye bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. Keşke de e, değişik renkleri de olsaydı. Ama bakmadım. Belki de vardır. E, bir daha gidersem değişik renkleri de varsa. E, çünkü yazın da giyebilecek. Şurası da e, böyle büzgülü olduğu için yazın rahatlıkla bütün hamileliğimi geçirebilirim bunda. Ve biliyorsunuz ki malum Antalya bölgesi çok sıcak oluyor ve o sıcaklarda pantolon giymek imkansız. O yüzden elbiselerle ha, bütün hamileliğimi geçirmek istiyorum ya da öyle düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Bunun da dediğim gibi gittiğimde başka renkleri varsa mutlaka alacağım. Fiyatı da seksen dokuz doksan, yani doksan lira. Ama bunun için doksan lira inanın hiçbir şey değil. Çok güzel. Ee, kıyafet alışverişim bu kadardı. Şöyle hmm, çorap aldım yarım üçlü kendime. Şöyle bir de babet çorabı aldım üç tane giyerim diye. Zaten bunları <clears throat> bunları zaten ayağımda gördüğünüz videoda elbiselerin altında. Çok da güzel durmuştu. İyi ki de almışım. Mankende gördüm. Zaten uzun zamandır da istiyordum. E, fiyatı biraz şeydi ama yine de olsun, beğendim. E, yüz elli liraydı bu. yüz kırk dokuz doksan, yani yüz elli T L. Ama gayet güzel. Şöyle bot gibi hoşuma gitti. Başka ne aldık? Ee, başka da bu kadar. Giderken size şey söylemiştim. İşte tripodumu götürüyorum. Ee, amcamın kızına büyük tripod lazım diye. Ben de şey, bu arada Kemer bölgesinde oturan arkadaşlar için söyleyeyim. Hmm. Amcamın kızı kuaför şeyi. Böyle işte kiprik hani yapıştırılıyor ya kiprikler. E, ne diyorlar onlara ya? İpek kiprik falan. O tarz şeyleri yapıyor ve eğer Kemer bölgesinde ilgilenen varsa lütfen e, bana işte Instagram'dan ulaşabilir. Abla şey, kuzenim de öyle şeyler yapıyor. Onun için e, büyük bir tripoda ihtiyacı vardı. Ben de dedim ki ben geçenlerde bunu bana gösterdi. İşte bu BİM'e gelmişti. E, dedim ki istiyorsan dedim sen onu bana al. Ben de sana kendi büyüğümü alayım. Kendi büyüğümü zaten fazla kullanmamıştım. Onu ona götürdüm. Çünkü öylesine kabul etmiyordu. Dedim tamam sen bunu bana al. Ben de onu sana vereyim. Şöyle küçük bir tripod. Yani e, <clears throat> Şöyle bir aparat. üç yüz doksan, üç yüz altmış derecede dönen bir aparat. Yani bunu telefonla uygulamasını indiriyorsun ve sizin yüzünüzü bulduğu zaman sadece sizi takip ediyor. Bunu bu arada normal tripodlara da böyle yerleş-, yerleştirebiliyorsun. Bu arada üç pilli çalışıyor. Yani üç tane büyük pil var. Şöyle şurasını mesela çeviriyorsun. Şöyle çeviriyorsun. İşte sonra tekrar çeviriyorsun. Yani şu an e, orada denedim ama şöyle yapıyorsun. İşte şu arkasını, arkasını sabitliyorsun ve böylece kalıyor. Tabii ki bundan sonra e, arkadaşım bu. Daha tam olarak denemedim ama akşama detaylı bir şekilde bunu hallederim Yaren'i uyuttuktan sonra. Evet, kemer, kemer maceramız. Ee, kemer maceramız bu şekilde arkadaşlar. İşte bu da, bunu da zaten az önce göstermiştim. Bu ikili yüz liraydı. Büyük bir ihtimal markasından dolayıdır. Ama bana, bana göre çok <laughs> gereksiz pahalı. Ki inşallah alır yani. Çünkü Yaren Hanım <laughs> şöyle. Çünkü Yaren Hanım almamıştı. Şeyinden de çıkarayım. sıfır altı ay bu arada. Şöyle minik <laughs> minik minik emzikler. Bakar mısınız şunlara? Biri bir tane şöyle. Tabii bunları ben daha sonra kaynatacağım, şey yapacağım. Ağzı da şöyle emzikleri inşallah alacaktır minik. Yani bu ablasının seçimi. Şimdi belki dersiniz ki kesin erkek istiyorsundur, o yüzden mavi aldın. Alakası yok. Ee, kuzenim de yanımdaydı. İnanın Yaren seçti böyle. <laughs> Yaren'in seçimi, yani ablasının seçimi. Ee, gerçi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Yani kız olsa bile ben bunu kıza da kullanırım. Yeter ki kullansın. Çünkü Yaren benim o kadar emzik almama rağmen çocuk bir türlü emziği almadı. Şöyle küçük olduğu için belki alabilir diye düşünüyorum. Ve en güzel özelliği de şöyle kutusunda olması. Yani arabada rahatlıkla taşınabilir. Evet, kemer maceramız bu şekilde. Amcamın kızını bayağıdır görmüyordum. İyi oldu, onu da gördüm. Hasret gidermiş olduk. Oturduk, şey yaptık. Ben şimdi şu aldıklarımı bir makineye atayım. Ee, ya da yarını bekleyeyim. Çamaşırlar muhakkak bu akşam yine birikir. Onlarla beraber atarım, yıkanır. Öyle yani. Şimdi bugün şeylere baktım işte. Tabii ki bebek reyonuna falan girmedim kesinlikle. Çünkü girseydim kendimi kaybedeceğimi biliyordum. Cinsiyetini bilmediğim için şey yapmadım ve böyle yeşilmiş, işte iki sarıymış, işte ikisine de giden renkler de almak istemedim. Hayırlısıyla öğrendikten sonra beraber gideriz. Her şeyini alırız. Ama artık böyle ufak ufak tabii ki başlamak istiyorum. Tabii bunları Diyarbakır'dan büyük ihtimal döndükten sonra, zaten hemen döndükten sonra Ramazan ayına giriyoruz. O zaman e, <clears throat> Nisan'da öyle geçer. Mayıs'tan itibaren inşallah böyle büyük şeylerimiz, işte küvetidir, işte kovasıdır, işte elektrikli ana kucağıdır. O tarz şeyler artık zaten almaya başlarım. Bebek arabası almayacağım. Çünkü Yaren'im var. Yaren'i alırken biz siyah siyah renkte tercih ettik. Çünkü yani biliyorduk. Çünkü yani bir çocukla durmayacağımızı tabii ki biliyorduk. O yüzden ileride ikinci bebeğimiz olur diye ona da başka bir araba şey yapmıyorum. Şimdi ben mesela heves edip Yaren'e pembe bir araba da almış olabilirdim. Mesela şu an Farz'ın ikincisi erkek oldu. Yani bu şeyler bilemiyorsun. Yani dört sene önce ben şimdi gidip de pembe araba alayım, aman ikincisi nasılsa kız olacak diyerekten onu bilemezsin. O yüzden gidip siyah bir renk almıştım. Her ikisine de olsun diye. Ee, arabamız var, pusetimiz var. Sadece ne alırım? Ee, beşiğimiz de var. Böyle bir yaşına kadar, bir yaş değil de bir, bir yaşına kadar diyelim. Yatacak bir beşiğimiz de var. Ondan sonra o beşiği artık bir yaşından sonra inşallah alırız. Şu anki acil alınacak şeyler işte elektrikli ana kucağı kesin almam gerekiyor. İşte küvetidir, odur budur. Yaren'in küveti çünkü delinmişti, yani kırılmıştı. Ebebekten almıştım ama bu sefer ebebekten falan almayacağım arkadaşlar. Şöyle A yüz bire falan gayet güzel geliyor. Hani internetten geçen baktım, şöyle katlanabilir var ya, yerde şey yapmıyor. Onları boşuna işte üç yüz dört yüz lira vermeme hiç gerek yok. Sonuçta çocuk yıkanacak, kaldıracaksın. Sen A yüz bire gelirse oradan böyle set olarak alırım. Çenem düştü. Ben kaçıyorum. Neyse, videomuzu da burada kapatalım bence. Uzun olmasın diyerekten. Sizler de sıkılmayın. Şimdi ben biraz dinlenmeye geçiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.